beşinci Sınıf Sosyal Bilgiler Beceri Temelli Testler beşinci Ünite Cevapları. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. beşinci Sınıf Sosyal Bilgiler Beceri Temelli Testler beşinci Ünite Cevapları, S Y F beşinci Sınıf Beceri Temelli Testler Kitabı Sayfa yüz otuz sekiz Cevapları, S Y F bir. Ben bir buğday tanesiyim. Anadolu'nun bir köyünde güz rüzgarları eserken ekildim toprağa. Üzerimden geçen kara kışa rağmen sessizce bekledim. Bahar gelince bir başağın üzerinde çoğaldım, serpildim. Yaz boyu güneş ısıttı bedenimi. Olgunlaşıp sararınca çiftçi hasat etti, harman etti beni. Doldurdu bir çuvala, yüklendik kamyonlara. İlk durağım değirmenler. Öğütüldüm, un haline getirildim. Tekrar dolduruldum çuvala, bu kez yolculuğum fırınlara. Fırıncı beni suyla yoğurdu, hamur yaptı. Sıcacık fırında pişip ekmek oldum şimdi de. Yolculuğum bitmemiş meğer, sabahın erken saatlerinde düştüm yine yollara. Son durağım mahalledeki bakkal. Eğer sabah kahvaltısında sofrada beni yiyorsan, uzun bir yolculuktan sonra ulaşmışım demektir sana. Bu metinde buğday ile ilgili I. Üretim. iki. Dağıtım. üç. Tüketim. Aşamalarının hangilerinden bahsedilmiştir? A. I iki B. I üç C. iki ve üç D. I. iki ve üç. Cevap D. İkinci sahip olduğu verimli topraklar ve turizm potansiyeli sayesinde Türkiye'nin önemli illerinden biri olan Hatay bir cazibe merkezi olmayı sürdürmektedir. Yılda birden fazla ürün alabilmenin mümkün olduğu Amik Ovası'nda pamuk ve buğday başta olmak üzere farklı ürünler yetiştirilebilmektedir. Bunun yanı sıra tarihi ve doğal güzellikleri bünyesinde barındıran bu şehre yerli ve yabancı ziyaretçilerin gerçekleştirdikleri geziler nedeniyle oteller inşa edilmiş, yöresel lezzetleri tadabilmeleri amacıyla da birçok yeni tesis kurulmuştur. Buna göre bu ilimizde I. Aşçılık. iki. Ziraat mühendisliği. üç. Turist rehberliği. Mesleklerinden hangilerinin gelişmesi beklenir? A. I iki B. I üç C. iki ve üç D. I. iki ve üç. Cevap D. S Y F beşinci Sınıf Beceri Temelli Testler Kitabı Sayfa yüz otuz dokuz Cevapları S Y F. üçüncü Cumhuriyet döneminin ilk ciddi teşebbüslerinden biri Uşaklı Molla Ömer Oğlu Nuri Şeker adında bir çiftçi tarafından yapılmıştır. İlk olarak Kalfa köyündeki çiftliklerinde Avrupa'dan getirdiği pancar tohumları ile pancar yetiştirmiştir.
Şeker pancarından şekerin nasıl elde edildiğine dair araştırmalar yapmıştır. Elde ettiği pancarları rendelemiş, rendelediği pancarları kaynatıp içindeki tatlı öz suyunu çıkartmıştır. Elde ettiği suyu kaynatmış ve şerbet elde etmiştir. Bu şerbeti çeşitli işlemlerden geçirerek şeker kristallerine dönüştürmüştür. Buna göre Nuri Şeker'in girişimi aşağıdaki aşamalardan hangisini yansıtmaktadır? A. Tüketim. B. Dağıtım. C. Üretim. D. Pazarlama. Cevap C. Dördüncü sağladığı yüksek kaliteli verim sayesinde son zamanlarda ziraat sektörünün en çok tercih edilen gübrelerinden olan solucan gübresi girişimci insanlarımıza da ilham kaynağı olmuş durumda. Kimyasal içerik bulunmadığı için toprağa zararı olmayan ve verimi artıran solucan gübresi satın almak için birçok kişi sipariş vermektedir. Kendi küçük ahırlarında üretim gerçekleştirenlerin yanı sıra kurmuş oldukları işletmelerde çok sayıda insana istihdam sağlayarak üretim yapan kişiler de bulunmaktadır. Bu bilgiden hareketle solucan gübresi üretiminin I. Tarımsal verimi artırma. iki. İş imkanı sağlama. üç. Ulaşım olanaklarını geliştirme. Durumlarından hangilerine katkı sağladığı söylenebilir? A. Yalnız I. B. I iki. C. iki ve üç. D. I. iki ve üç. Cevap B. Beşinci üretim ve dağıtım faaliyetlerini, iklim, coğrafi konum, su kaynakları, bitki örtüsü gibi yer şekilleri doğrudan etkiler. Tarımsal üretim için daha çok geniş ve verimli alanlar gerekir. Ovalar bunun en güzel örneğidir. Dağıtım, ulaşım sayesinde gerçekleştiği için ulaşıma elverişli olmayan yerler aynı zamanda dağıtımı ve tüketimi de olumsuz yönde etkilemektedir. Buna göre aşağıda verilen yörelerden hangisinde üretim ve dağıtım olumsuz etkilenir? Cevap A. S Y F beşinci Sınıf Beceri Temelli Testler Kitabı sayfa yüz kırk cevapları, S Y F altı, verilen görsel incelendiğinde Bursa'nın önemli turizm merkezlerinden biri haline gelmesinde. I. Yeryüzü şekilleri. iki. Tarihi ve kültürel değerleri. üç. Sunulan hizmetler. Özelliklerinden hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? A. Yalnız I. B. I iki. C. iki ve üç. D. I. iki ve üç. Cevap D. yedinci Türkiye'de görülen iklim tiplerinin belirleyici tarım ürünleri vardır.
Örneğin, Karadeniz'de çay ve fındık, Akdeniz'de muz, turunçgiller ve zeytin. İç Anadolu'da arpa, buğday, elma, patates ve şeker pancarı tarımı yapıldığı görülür. Bu verilenlere göre I. Ülkemizde farklı iklimler görülür. iki. İklimin tarım ürünlerine etkisi vardır. üç. İklim, ürün çeşitliliğinde etkilidir. Yargılarından hangilerine ulaşılabilir? A. Yalnız I. B. I iki. C. iki ve üç. D. I. iki ve üç. Cevap D. S Y F beşinci Sınıf Beceri Temelli Testler Kitabı sayfa yüz kırk bir cevapları, S Y F sekiz, lise öğrencisinden konuşmayı işaret diline çeviren yazılım. Balıkesir'in Edremit ilçesinde yaşayan lise öğrencisi Kayra, işitme engellilerin diğer insanlarla sağlıklı iletişim kurabilmesi için konuşmayı işaret diline çeviren bir yazılım hazırladı. Okulun bilgi işlem merkezinde çalışan işitme engelli bir personelin, öğretmen ve öğrencilerle iletişim kurmakta yaşadığı güçlüğü gördükten sonra projeyi gerçekleştirmeye karar verdiğini söyleyen Kayra, bu projeyle işitme engellilerin toplum hayatında diğer bireylerle daha rahat iletişim kurmalarını ve sosyal hayatlarını kolaylaştırmayı amaçladığını söyledi. Buna göre Kayra'nın projesini hazırlarken aşağıdakilerden hangisini dikkate aldığı söylenebilir? A. Sorumluluk bilinci. B. Projenin popülerliği. C. Takdir kazanma isteği. D. Projenin ekonomik getirisi. Cevap A. dokuzuncu. Karadeniz kıyıları her mevsim yağış alan bir özelliğe sahiptir. Bu nedenle Ordu, Giresun, Trabzon ve Rize'nin kıyı kesimlerinde yağış ve neme daha fazla ihtiyaç duyan fındık, çay ve mısır üretimi yaygındır. Erzurum-Kars yöresinde yaz yağışları fazla olduğu için otlak alanlar geniştir. Bu durum büyükbaş mera hayvancılığının bu çevrede gelişmesinde etkili olmuştur. Yazları uzun ve güneşli geçen, Akdeniz ikliminin etkisi altında olan kıyı kesimler deniz turizminin merkezi haline gelmiştir. Buna göre bir bölgede görülen ekonomik faaliyetlerin belirlenmesinde aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu söylenebilir? A. Yüzey şekilleri. B. İklim özellikleri. C. Kültürel faktörler. D. Eğitim faaliyetleri. Cevap B. S Y F beşinci Sınıf Beceri Temelli Testler Kitabı sayfa yüz kırk iki cevapları, S Y F on, verilen görselde numaralanmış faaliyetlerden hangisi tüketim aşaması ile ilgilidir? A beş, B dört, C üç, D bir. Cevap A. on birinci Temel geçim kaynağının tarım ve hayvancılık olduğu yerlerde insanların beslenme alışkanlıklarında daha çok o bölgede yetiştirilen tarım ürünlerinin yer aldığı görülür. Sanayi ve hizmet sektörünün ağırlıklı olduğu yerlerde ise restoran kültürü ve dondurulmuş gıdalar gibi çeşitlilikler görülür.
Buna göre I. Bir yerin gelişmişliği o yerdeki insanların tüketim alışkanlığını belirler. iki. Ekonomik faaliyetler yemek içme tarzını etkilemektedir. üç. Sanayi ve hizmet bölgelerinde hazır gıda tüketimi tarımsal üretim bölgelerine göre fazladır. Yargılarından hangilerine ulaşılabilir? A. Yalnız I. B. Yalnız üç. C. I iki. D. I iki ve üç. Cevap D. S Y F beşinci Sınıf Beceri Temelli Testler Kitabı sayfa yüz kırk üç cevapları. S Y F on iki, Kındıra Köyü, Kartalkaya Kayak Merkezi'ne varmadan önceki son köydür. Kındıra Köyü'nün kaderi Kartalkaya Kayak Merkezi'nin açılmasıyla değişmiştir. Kayak merkezine giden yolun köyden geçmesi köy halkına yeni bir kazanç yolu sağlamıştır. Kar nedeniyle yolda kalan araçlara zincir takıp traktörlerle çekerek kazanç elde etmişlerdir. Turistlerin mola verip konaklayabilecekleri, kayak malzemeleri satın alabilecekleri, kiralayabilecekleri tesisler kurmuşlardır. Bu durum Kındıra Köyü'nde aşağıdaki ekonomik faaliyetlerden hangisinin gelişmesine katkı sağlamıştır? A. Tarım. B. Hayvancılık. C. Ticaret. D. Madencilik. Cevap C. on üçüncü Nazarköy İzmir ilimizin Kemalpaşa ilçesine bağlı bir yerleşim yeridir. Buradaki insanların en önemli gelir kaynaklarından biri nazar boncuğu üretimidir. Köylü kadınlar genelde erkekler tarafından el emeğiyle üretilen boncuklardan süs eşyaları yaparak satışa sunmaktadır. Gelen yerli ve yabancı turistler ise nazar boncuğu atölyelerini gezerek dükkanlardan alışveriş yapmakta ve yöresel yiyecekleri tadarak keyifli zamanlar geçirmektedir. Metne göre aşağıdakilerden hangisi nazar boncuğu üretiminin yöre halkına sağladığı katkılardan biri değildir? A. Kültürel değerleri gelecek nesillere ulaştırması. B. Sanayi faaliyetlerini geliştirmesi. C. Yörenin tanıtımını yapması. D. Ticari gelir kaynağı olması. Cevap B. on dördüncü tarlasında domates üretmeyi planlayan Ali Bey bu iş için gerekli olan maddi imkanlara da sahiptir. Toprak ve iklim yapısına uygun tohumları araştırmış ve arazisine ekmiştir. Olgunlaşan domatesler toplanmış, kamyonlarla şehre taşınmış, ancak Ali Bey ürünleri satacağı yeri daha önceden planlamadığı için domateslerin büyük bir bölümü satılamamış ve çürümüştür. Ali Bey bir girişimcinin yapması gereken hangi aşamayı dikkate almamıştır? A. Üretim.
B. Dağıtım. C. Pazarlama. D. Sermaye. Cevap C. S Y F beşinci Sınıf Beceri Temelli Testler Kitabı sayfa yüz kırk dört cevapları, S Y F on beş, sıfır otomobile de hile karıştı. sıfır kilometre bir otomobil alan Ahmet Bey, sekiz ay sonra bu aracını satmak zorunda kalıp galeriye götürmüştür. Galeri tarafından yapılan incelemelerde aracın kaporta kısmının bir bölümünde boyanın orijinal olmadığı tespit edilmiştir. Ahmet Bey, aracın ilk kullanıcısı olduğunu ve herhangi bir kaza yapmadığını ifade ederek aracı almış olduğu bayiye götürmüştür. Yaşadığı durumu bayi yetkilisine anlatmış ve kendisine bayi tarafından ayıplı mal satıldığını belirtmiştir. Bu nedenle kusurlu aracı iade edip, ödediği parayı veya aracın yenisini talep etmiştir. Ancak bayi yetkilisi araçtaki hatayı kabul etmelerine rağmen Ahmet Bey'in isteklerini karşılayamayacaklarını belirtmiştir. Buna göre Ahmet Bey, yaşadığı sorunu çözmek için aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? A. Tüketici Hakları Mahkemesi'ne başvurmalıdır. B. Aracını bu şekilde kullanmaya devam etmelidir. C. Sorunu bireysel olarak çözmeyi denemelidir. D. Yasal olmayan yollarla sorunu çözmelidir. Cevap A. S Y F beşinci Sınıf Beceri Temelli Testler Kitabı sayfa yüz kırk beş cevapları, S Y F on altı, aşağıda ülkemizdeki fındık üretimi ve ihracatına ait bazı bilgiler verilmiştir. Görsele göre ülkemizdeki fındık üretimi ve ihracatı ile ilgili olarak I. Ülkemiz dünya fındık üretiminde ilk sırada yer almaktadır. iki. Fındık ihracatı yaptığımız ülkeler fındık ihtiyaçlarının tamamını ülkemizden karşılamaktadır. üç. Ülkemizde fındık üretimi iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılında bir önceki yıla göre artış göstermiştir. Yargılarından hangilerine ulaşılabilir? A. Yalnız I. B. Yalnız iki. C. I üç. D. I iki ve üç. Cevap C. S Y F beşinci Sınıf Beceri Temelli Testler Kitabı sayfa yüz kırk altı cevapları, S Y F on yedi, kendi elektriğini kendi üretti. Kocaeli'nin Darıca ilçesinde yaşayan K Ç kendi elektriğini üretti. Elektrik elektronik mühendisi olan K Ç'nin çatıya kurduğu güneş enerji panelleri ısıyı topluyor. Bu enerji inverter, dönüştürücü denilen cihazla da elektriğe çevriliyor. Devlet desteğiyle güneş enerji üretim tesisi de kurdu. Üstelik ürettiği elektrik fazlasını da satarak bir kazanç sağlayabiliyor. Buna göre verilen haberdeki girişimci ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez?
A. İmkanları fırsata dönüştürmüştür. B. Ekonomik olarak gelir elde etmiştir. C. Yenilenebilir enerji kaynağından yararlanmıştır. D. Herhangi bir yardım almadan amacına ulaşmıştır. Cevap D. on sekizinci Aşağıda akarsularımızdan çeşitli şekillerde yararlanıldığı görülmektedir. Buna göre akarsularımızın kirletilmesi veya kuruması durumunda hangi ekonomik faaliyetlerin olumsuz etkilenmesi beklenemez? A. Turizm. B. Enerji üretimi. C. Madencilik. D. Hayvancılık. Cevap C. S Y F beşinci Sınıf Beceri Temelli Testler Kitabı sayfa yüz kırk yedi cevapları, S Y F on dokuz, Kars, Ardahan ve Kars'ta köylerin geçim kaynağı. Kars ve Ardahan'da aileler tarafından yapılan kaz yetiştiriciliği özellikle kırsal alanda en önemli geçim kaynağı oldu. Besicilikte çoğunlukla meradan faydalanılması, bakımının kolay olması üretim maliyeti açısından ciddi bir avantaj sağlıyor. Bölge halkı için alternatif iş ve gelir kaynağı olarak görülüyor. Köylülerden G'ye ise önemli misafire kaz eti ikram ettiklerini, her evde yılda ortalama elli kaz yetiştirildiğini, bunların bir bölümünün satıldığını, diğerinin ise kış mevsiminde tüketildiğini belirtti. Kaz besleyen köylülerden C, A, da bizim yörede misafirlere kuzu yerine kaz keser etini tandırda pişirir ve ikram ederiz, diye konuştu. Buna göre kaz yetiştiriciliğinin I. Ekonomik faaliyetler. iki. Yemek kültürü. üç. İklim özellikleri. Durumlarından hangilerini etkilediği söylenebilir? A. I iki. B. I üç. C. iki ve üç. D. I. iki ve üç. Cevap A. yirminci Erzurum'da yaşayan Rıza, bizim yörede yaz yağışları fazla olduğu için gür otlakların olduğu meralarımız oldukça geniş bir yer kaplar. Bu yüzden yöremizde hayvancılık oldukça yaygındır. Konya'da yaşayan Özgür, bizim yörede bozkır bitki örtüsü yaygın olduğundan büyükbaş hayvancılık için yeterli otlaklarımız bulunmamakta, yaz yağışları az olduğu için bölgemizde daha çok küçükbaş hayvancılık faaliyeti yapılmaktadır. Buna göre Erzurum ve Konya'da farklı hayvancılık faaliyetinin yapılmasını belirleyen temel unsur aşağıdakilerden hangisidir? A. Yeryüzü şekilleri. B. İklim özellikleri. C. Su kaynakları. D. Ulaşım faaliyetleri. Cevap B. S Y F beşinci Sınıf Beceri Temelli Testler Kitabı sayfa yüz kırk sekiz cevapları, S Y F. yirmi birinci Yukarıdaki bilgilere bakılarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. Ambalaj atıklarının dönüşümünde geçen yıllara göre artış vardır.
B. Geri dönüşüm Türkiye'nin enerji ihtiyacını karşılamıştır. C. Doğanın korunmasına katkı sağlanmıştır. D. Kaynak tasarrufu sağlanmıştır. Cevap B. yirmi ikinci. Yusuf Bey marketten etiket fiyatı sekiz Türk Lirası olan peyniri, üzerindeki bilgileri kontrol ettikten sonra satın almıştır. Marketten aldığı fişi kontrol ettiğinde peynirin fiyatının fişte on Türk Lirası yazdığını görmüştür. Yusuf Bey fazla para ödemesine rağmen herhangi bir işlem yapmadan eve dönmüştür. Buna göre Yusuf Bey bilinçli bir tüketici olarak aşağıdakilerden hangisine dikkat etmemiştir? A. Satın aldığı hizmetle ilgili yaşadığı sorunu satıcıyla çözmeye. B. Satın aldığı ürünün veya yararlandığı hizmetin fişini almaya. C. Gıda ürünlerini alırken üretim ve son kullanma tarihlerine bakmaya. D. Gıda ürünlerinin ambalajlarının yırtık, hasarlı veya açık olmamasına. Cevap A. yirmi üçüncü Üzüm suyundan yapılan bulamaca, ipe dizilmiş cevizlerin birkaç defa batırılmasıyla yapılan orcik Elazığ'ın tescilli ürünlerindendir. Orcik için düzenlenmesi planlanan festival, üreticiden satıcıya kadar herkesi heyecanlandırdı. Festival, gençler ve vatandaşların yanı sıra esnafları da sevindirdi. Tarihi kapalı çarşıda orcik satan esnaflar, yapılacak festival ile işlerinin açılacağını ve daha fazla üretim ve satışın olacağını aktardı. Buna göre festivalin aşağıdakilerden hangisini etkilemesi beklenir? A. Dini inancı. B. Siyasi hayatı. C. Eğitim düzeyini. D. Ekonomik faaliyetleri. Cevap D. beşinci Sınıf Sosyal Bilgiler Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Beceri Temelli Testler beşinci Ünite Cevapları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.